Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda Aydın Yayınları'na ait iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılındaki baskısının testlerini çözeceğiz. Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki elektron bulutlarının şeklini belirtmede kullanılan kuantum sayısı ile ilgili ifadelerden hangileri yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi elektron bulutlarının şekillerini belirtmede kullanılan kuantum sayısı kimdir dersek açısal kuantum sayısı dediğimiz ve L şeklinde gösterdiğimiz kuantum sayısı. Yani L sıfır olabilir, L bir olabilir, L iki olabilir ve L üç olabilir diyorduk. Yani S, P, D, F, S küresel, P orbital şöyle iki parçadan oluşuyor şeklinde hatırlatabiliriz. Açısal momentum kuantum sayısı olarak adlandırılır. Doğrudur. L harfiyle sembolize edilir. Yine doğru bir ifadedir. Değeri aynı enerji düzeyindeki baş kuantum sayısına eşit olabilir denilmiş. Şimdi L'nin alabileceği değerler nedir? Sıfırdan n eksi bire kadar değerler alabiliyordu. Yani burada baş kuantum sayısına eşit olamaz. Alabileceği en büyük değer baş kuantum sayısından bir eksiktir. O zaman üçüncü ifademiz yanlıştır. Buna göre cevap yalnız üç ve B şıkkıdır. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki kuantum sayılarından N harfiyle sembolize edilen sayı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi kullanılamaz diye sorulmuş. Yani bu N dediğimiz ya da küçük n dediğimiz şey baş kuantum sayısı olur. Yani aynı zamanda temel enerji seviyesi ya da enerji düzeyi sayısı, katman sayısı, bunların hepsi kullanılır ama yörünge sayısı kullanılamaz. Çünkü yörünge sayısı nedir? Bohr atom modelinde kullanılan bir kavramdır. Günümüzde yörünge kavramı zaten yok. Yani bu modern atom teorisinde ya da atomun kuantum modelinde baş kuantum sayısıyla ifade ettiğimiz değerdir. Buna göre cevap E şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki M L değerleri eksi ikiden başlayıp artı ikiye kadar verilmiş. Bu şekilde olan bir orbital türü için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyebiliriz. Bakın M L değerleri eksi L ile artı L arasındaki tam sayı değerlerini alıyordu. Eksi iki ile artı iki arasındaki değerleri almışsa o zaman L değerim ikidir. Baş kuantum sayısı için de şunu söyleyebilirim. Bakın L değerimiz baş kuantum sayısına bağlı olarak sıfırdan n eksi bire kadar değerler alıyor. O zaman iki değerini almışsa buradan n eksi bir eşittir iki ise biri karşıya attık. Yani burada baş kuantum sayısı en az üç olması gerekir ki benim L değerim iki olsun. Yani şöyle söyleyeyim, bir olursa bir eksi birden en fazla sıfır olabilir. iki olsa ikiden bir çıktı bir olabilir. Ama üç olsa üçten bir çıktı iki olabilir. Yani burada baş kuantum sayısını alabileceği en küçük değer de üçtür. üç olur, dört olur, beş olur, altı olur. Ama bir ve iki olmaz. A şıkkına baktığımızda evet, ne diyor? Birinci ve ikinci seviyelerde bulunmaz. Doğrudur.
Spin kuantum sayısı artı bir bölü iki değerine sahip en fazla on elektron bulundurur demiş. L eşittir iki olduğundan bizim D orbitalimiz olur. D orbitalinin altında da beş tane eş enerjili orbitalimiz var. Zaten şunların her biri bir alt orbital sayısı olarak da düşünülebilir. O zaman burada hani maksimum en fazla şu şekilde on tane elektron bulunabilir. Ama bu on elektronun beş tanesi saat yönünde dönüyorsa, yani artı bir bölü iki değerine sahipse beş tanesi de saat yönünün tersinde, yani eksi bir bölü iki değerine sahiptir. Yani burada en fazla on değil. En fazla on elektron alır ama hepsi artı bir bölü iki olamaz. En fazla beş olabilir. B şıkkı yanlıştır. C şıkkına baktığımızda aynı enerji düzeyinde bulunan L eşittir bir değerine sahip orbitalden daha yüksek enerjilidir denilmiş. Orbitalin enerjisini neye göre buluyorduk? N artı L değerine göre. Şimdi ikisi aynı enerji düzeyinde ise baş kuantum sayıları aynı. O zaman buradaki L değerlerini kıyaslamamız lazım. Bizim orbitalimizin L değeri iki. Buradaki L değerimiz bir, iki birden büyüktür. Yani enerjisi büyüktür. Doğrudur. D şıkkına baktığımızda en düşük enerji halinde baş kuantum sayısı üçtür demiş. Evet, bakın şurada söyledik. Alabileceği en küçük sayı üç. Bu da doğrudur. Açısal momentum kuantum sayısı ikidir demiş. Evet, bu da L demektir zaten. Açısal momentum kuantum sayısı. Onu da bulduk. L eşittir iki demiştik. E şıkkı da doğrudur. Burada o zaman yanlış olan B şıkkıdır arkadaşlar. Yani cevap B'dir. Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki bir atomda baş kuantum sayısı iki için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi A şıkkında diyor ki L eşit iki değerine sahip elektron bulunmaz. Evet, baş kuantum sayımız iki olursa burada L'nin alabileceği değerler nedir? Hani sıfırdan başlayıp n eksi bire kadar değerler alıyordu. O zaman burası sıfır olabilir ve bir olabilir. iki olamaz. Yani bu doğrudur. B şıkkına baktığımızda en fazla dört tane orbital bulunur demiş. Evet, burada S, e, L sıfır olursa S orbitalidir. L bir olursa P orbitalidir. S'nin altında bir orbitalimiz, P'nin altında üç orbitalimiz var. Buradan nedir? En fazla dört tane orbital bulunur ifadesi doğrudur. Orbital sayısını n kare formülü de bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani baş kuantum sayımız iki ise ikinin karesi dört tane orbital vardır. C şıkkına baktığımızda spin kuantum sayısı eksi bir bölü iki olan en fazla dört elektron bulunur denilmiş. Şimdi burada dört tane orbitalimiz var. Bunların hepsinin tam dolu olduğunu düşünürsek. Yani bu durumda toplam sekiz elektronumuz olabilir. Bu sekiz elektronun dört tanesi saat yönündeyse, yani artı bir bölü iki yönündeyse dört tanesi de saat yönünün tersinde olacağı için eksi bir bölü iki olur. Evet, en fazla dört tane eksi bir bölü iki değerine sahip elektron bulunur. Doğrudur.
Bu elektron sayısını da şöyle yine formüle dönüş çevirirsek belki bu şekilde çözen arkadaşlar da vardır. iki n kare formülüdür. Yani buradan yerine yazdığımızda ikinin karesi dört, iki ile çarptık. Yani burada en fazla sekiz elektron bulunur. O sekiz elektronu buradan da düşünebilirsiniz. Oradan dördü saat yönünde, dördü de saat yönünde tersinde deyip, deyip e, C şıkkına cevap verebilirsiniz. D şıkkına baktığımızda eş enerjili maksimum sekiz elektron bulunabilir demiş. Bakın sekiz elektron bulunabilir. Az önce biz de söyledik ama bu elektronların hepsi eş enerjili midir? Hayır. Yani bir tanesi, yani şurayı söyleyeyim, S orbitali, iki S orbitalimiz var ve iki P orbitalimiz var. Burada bir or orbital, burada ise üç tane orbitalimiz var. Buradaki elektronların enerjisi eşit olabilir mi? Olamaz. Çünkü iki P'nin enerjisi iki S'nin enerjisinden büyüktür. Enerjiyi de biliyorsunuz ki N artı L değerine göre buluyorduk. İkisinin baş kuantum sayısı aynı. Ama birinin, bakın şu S'nin L değeri sıfır, P'nin L değeri bir. O zaman P'nin L değeri daha büyük olduğu için enerjisi de daha büyüktür ve buradaki elektronlar buradaki elektrondan daha yüksek enerjilidir. Onun için D şıkkı yanlıştır. E şıkkına baktığımızda iki çeşit orbital barındırır demiş. Doğrudur. Biri S orbitali, biri de P orbitali, çeşit olarak bakarsak iki çeşittir. E şıkkı da doğrudur. Burada cevap D şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki baş kuantum sayısı üç, açısal momentum kuantum sayısı iki olan orbitalle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Evet, baş kuantum sayısı üç, yani başındaki sayı üç, L eşittir iki dediği, bu da D orbitaline denk gelir. sıfırda S, birde P, ikide D, üçte F orbitali olur. O zaman bizim orbitalimiz üç D orbitalidir. O zaman A şıkkı doğrudur. B şıkkına baktığımızda M L değerleri eksi iki ve artı iki dahil aradaki tam sayılardır demiş. Evet, M L biliyorsunuz ki eksi L ile artı L arasındaki bunlar da dahil olmak üzere tam sayı değerlerini alır. Yani eksi iki, burası iki olduğu için eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki değerlerini alır. B şıkkı da doğrudur. C şıkkına baktığımızda eş enerjili beş orbitalden oluşur demiş. Evet, şuradaki bakın sayıların her biri bizim bir tane orbitalimiz, yani alt orbital sayısını verir. Burada beş tane sayı var toplamda. O zaman bir, iki, üç, dört, beş tane eş enerjili orbital var. D'nin altında, bu da doğrudur. Spin kuantum sayısı artı bir bölü iki olan en fazla beş elektron bulundurur demiş. Şimdi bunların hepsinin tam dolu olduğunu düşünürsek. Burada toplam on tane elektronumuz var. on tane elektronun beş tanesi bu yönde, yani saat yönünde ise, yani şöyle diyelim mesela beş tane eksi bir bölü ya da artı bir bölü iki ise beş tanesi de buna, bunlara zıt spinli olacağı için beş tane de eksi bir bölü iki yöndedir. Yani bu ifademiz de doğrudur. En fazla beş tane artı bir bölü iki değerine sahip olan elektronumuz var. B şıkkına baktığımızda enerjisi dört S orbitalinden küçüktür denmiş. Orbitallerin enerjisini bulurken N artı L değerine bakıyoruz.
Şimdi bizim orbitalimiz üç D, E şıkkına verilen orbital dört S. Şimdi buradaki N artı L değerimiz için söylüyoruz. Baş kuantum sayısı üç, L değeri de iki. O zaman burası beş çıkar. Burası ise dört artı S'nin L değeri kaçtı? sıfırdı. sıfır olursa S, bir olursa P, iki olursa D, üç olursa F'ydi. O zaman dört artı sıfırdan burası dört çıkar. Evet, bu N artı L değeri daha büyük çıktığı için üç D'nin enerjisi dört S'nin enerjisinden büyüktür. O zaman E şıkkı yanlıştır. Bu durumda cevap E şıkkı olacaktır arkadaşlar. Altıncı sorumuza baktığımızda diyor ki baş kuantum sayısı üç olan bir elektron için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Baş kuantum sayımız üç ise L'nin alabileceği değerler nedir? sıfırdan n eksi bire kadar değerler alıyordu. L sıfır olabilir. L bir olabilir. L iki olabilir. Peki M L değerimiz nedir? M L değerimiz eksi L ile artı L arasındaki sayıları alıyordu. Burası sıfır olabilir. Çünkü sıfır ise sıfır. Burası eksi bir olabilir. sıfır olabilir. Artı bir olabilir. Burası ise eksi ikiden başlayıp artı ikiye kadar gidecek. Eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı ikidir. Şimdi arkadaşlar şu en son yazdığımız M L değerleri bizim birer tane orbitalimizdir. Yani şöyle söyleyeyim. Bakın zaten burası S orbitali. Bir tane M L değeri olduğu için bir orbitali var. Burası P orbitali. M, üç tane M L değeri olduğu için P'nin altında üç orbital var. Burası da D orbitali. D'nin altında bakın beş tane sayımız olduğu için beş tane orbitalimiz var. Yani elektronumuz bu buradaki orbitallerden birinde bulunan elektron. Şimdi diyor ki A şıkkında spin kuantum sayısı eksi bir bölü ikidir bu demiş. Bu her zaman yani herhangi bir elektron için doğrudur. Neden? Çünkü siz bir orbitale bir elektron yazdığında bu elektron eksi bir bölü iki veya artı bir bölü iki spin kuantum sayısına sahiptir. Yani iki elektron var. Bir orbitalde en fazla bunun bir tanesi eksi yönde, saat yönünde tersinde ise iki elektrondan bir tanesi saat yönünde döner. Yani burası eksi bir bölü iki ya da artı bir bölü iki denildiği sürece doğrudur her zaman. P alt kabuğunda bulunur demiş. Evet, P'de bulunma olasılığı var mı? Var. Şurada. Mesela elektronumuz burada olsa P alt kabuğunda bulunacaktır. M L değeri eksi bir de demiş. Evet, bakın yine burada mesela çizdiğimiz şu elektron için söyleyeyim. Bunun M L değeri nedir? Eksi bir olabilir. Açısal momentum kuantum sayısı üçtür denilmiş. Bakın burada L değerinden bahsediyor. Şimdi L değerinin üç olma olasılığı var mı? Yok. bir, sıfır olabilir. bir olabilir. iki olabilir dedik. Bu kesin yanlıştır. Bulunduğu enerji düzeyinde en fazla on sekiz elektron bulun, bulunur demiş. Elektron sayısını şu şekilde iki n kare formülüyle bulabilirsiniz. Yani baş kuantum sayımızı üç ise getirip yerine yazdığınızda iki çarpı üçün karesi. üçün karesi dokuz. iki ile çarptınız. Evet, burada en fazla on sekiz elektron bulunabilir. Böyle düşünebilirsiniz. Ya da şimdi burada dikkat ederseniz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz toplam dokuz tane orbitalimiz var. Ve dokuz kere iki, çünkü her orbital iki elektron alıyor. En fazla on sekiz elektron bulundurabilir. Bu şekilde de bakabilirsiniz. D, yani E şıkkı da doğrudur. Yanlış olan D şıkkıdır arkadaşlar. Yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki açısal momentum kuantum sayısı yani L değeri bir olan elektron için yargılardan hangisinin doğruluğu kesindir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci yargımızda diyor ki baş kuantum sayısı en küçük ikidir denilmiş. Burada şunu söyleyebiliriz. L değerimiz biliyorsunuz ki sıfırdan n eksi bire kadar değerler alıyordu. O zaman n eksi bir eşittir bir dersek biri karşı yaptığınız evet, burada alabileceği en küçük baş kuantum sayısı değeri ikidir. Yani birinci ifademiz doğrudur. Çünkü zaten baş kuantum sayımız bir olursa L'nin alabileceği tek değer vardır sıfır. Yani S orbitalidir ama baş kuantum sayısı iki olduğunda L sıfır olabilir ve L bir olabiliyordu. Birinci ifademiz kesin doğrudur. İkinci ifademize baktığımızda bulunduğu orbital bu şekildedir demiş. Bakın L eşittir bir dediğimiz P orbitalidir ve P'nin altında üç tane eş enerjili orbitalimiz var. Bunların baş e, manyetik kuantum sayıları eksi bir, sıfır, artı bir olabilir. Çünkü L'ye göre değerler alır. Ve uzaydaki yönelimleri için mesela bu P X ise bu P Y, bu da P Z diyoruz. Şimdi sizin bir tane elektronunuz bu orbitalde mi, bu orbitalde mi, bu orbitalde mi? Hangisinin olduğunu biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Yani benim orbitalim, şey, elektron mesela şu orbitalde olsa o zaman e, P Z yönünde de olabilir. Ya da şu orbitalde olsa P Y yönünde de olabilir. Şu orbitalde olsa P X de olabilir. Ama burada kesin P X yani X uzayda X yönüne gidiyor diyebilir miyim? Bilemem bunu arkadaşlar. Son ifademize baktığımızda spin kuantum sayısı artı bir bölü ikidir demiş. Bakın burada mesela P'nin altında bir tane elektronumuz var. Şimdi bu bir elektronun spin kuantum sayısı artı bir bölü iki veya eksi bir bölü ikidir. Yani saat yönünde mi, saat yönünün tersinde mi yine kesin bilemeyiz. Yani üçüncüsü de kesin değildir. Olabilir. Yani iki ve üç olabilir. Şeklinde de, yani soru doğru olabilir, olasılıklı olsaydı hepsini alırdık ama burada kesinlik sorduğu için yalnız bir ve A şıkkı olacaktır. Sekizinci sorumuza baktığımızda diyor ki de Broglie maddenin ışık gibi dalga ve tanecik özelliği gösterebileceğini ifade etmiştir. Buna göre verilenlerden hangileri bu durumun sonucunda ortaya çıkan gelişmeler arasında yer alır diye sorulmuş arkadaşlar. Evet, Bohr atom modelinde e, elektron sadece tanecik olarak düşünülmüş. Daha sonra de Broglie ne demiş? Elektron da dalga ve tanecik özelliği taşır, ışık gibi demiş. Yani bu durumda yeni atom teorilerinin ortaya çıkması bunun sonucunda olmuş olur. Birincisini aldık.
İkincisine baktığımızda elektron yeri ve hızının tam olarak belirlenemeyeceği fikri. Evet, de Broglie'den esinlenerek Heisenberg ne yapmıştır? Elektron yeri ve hızı tam olarak belirlenemez ifadesini ortaya atmıştır. Çünkü elektron böyle tam dairesel yörüngede değil de şöyle çekirdek diyelim şöyle. Dairesel yörüngelerde değil. Sonuçta ışık gibi, yani dalga şeklinde ilerliyorsa tam olarak yerini ve aynı anda hızını da belirlemiş, belirleyemeyiz. Çünkü biz buna enerji gönderiyoruz. Aldığı enerji bunun yerini ve konumunu değiştirebilir diyor Heisenberg. İkincisi de doğrudur. Üçüncüsü elektron dalga özelliği hesaplanması için denklemler geliştirilmesi. Evet, elektron da dalga özelliği gösteriyorsa bununla ilgili e, denklemler üzerinde insanlar çalışmışlardır. Hatta Schrödinger bu dalga özellikleri için de, yani de, denklem geliştirerek orbital kavramını ortaya atıyor. Yani bu durumda cevap E şıkkı, yani hepsidir. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda diyor ki bir atomun üçüncü enerji düzeyinde manyetik kuantum sayısı artı bir olan en fazla kaç elektron bulunabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi baş kuantum sayımız üç olursa, yani üçüncü enerji düzeyi dedi, baş kuantum sayısı üç. Burada L'nin alabileceği değerler nedir? sıfır. Çünkü sıfırdan n eksi bire kadar alabiliyor değerler. bir olabilir ve iki olabilir. Peki M L değerimiz, çünkü manyetik kuantum sayısı dediği M L'dir. M L değerimiz nedir? Burası sıfırsa burası da sıfır olur. Çünkü eksi L ile artı L arasındaki tam sayı değerlerini alıyordu. O zaman burası M L değerimiz bir ise eksi bir olabilir. sıfır olabilir. Artı bir olabilir. Buradaki M L değerimiz eksi iki. iki olduğu için eksi ikiden başladık. Eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki olur. Şimdi şu yazdığımız M L değerlerin her biri bize bir orbital e, olduğunu belirtiyor. Yani mesela burası S orbitaldir. S'nin altında bir tane orbitalimiz var ve M L değeri sıfır. Yani şöyle diyelim, şurada bir orbitalimiz var. Şurada bir, iki, üç orbitalimiz var. Şurada ise bir, iki, üç, dört, beş orbitalimiz var. Bu şekilde söyleyebiliriz. Bakın artı bir olanlar nerede var? İncelersek bir şurada var. Bir de şurada var. O zaman bunu tam doldurduğumuzu, bunu da tam doldurduğumuzu düşünürsek, düşünürsek baş kuantum sayısı üç ve M L değeri artı bir olan en fazla dört elektron olabilir. İkisi burada, ikisi de burada. O zaman cevap B şıkkıdır arkadaşlar. onuncu sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıdakilerden hangisi yan kuantum sayısını belirtmek için kullanılan değerlerden biridir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi yan kuantum sayısı dediğimiz açısal momentum kuantum sayısı olarak da bilinen L değeridir. Şimdi şöyle diyebilir miyiz? L değerleri hangi değerleri alıyordu? L değeri sıfırdan başlıyordu. N eksi bire kadar Tam sayı değerlerini alıyordu. Yani şöyle söyleyeyim. sıfır ve bundan sonraki pozitif değerler. L değerinin eksi olduğu herhangi bir değer yok. Yani eksi üç, eksi iki, eksi bir gibi değerleri alamaz. Çünkü L değerimiz sıfırdan e, başlıyor ve pozitif olan işte sıfır, bir, iki, üç gibi değerler alıyor. Zaten sıfır olursa S orbitali, bir olursa P orbitali, iki olursa D orbitali ve üç olursa da F orbitali diyoruz. Yani şuradaki eksili değerleri alamaz. Yine böyle kesirli yani e, tam sayı olmayan değerleri alamaz. Zaten bu kime aittir? Spin kuantum sayısına aittir. Evet, sıfırı alabilir. Sıfırdan başlıyor ve yukarıya doğru gidiyor. Yani cevap E şıkkı olacaktır. on birinci sorumuza baktığımızda diyor ki baş kuantum sayısı üç olan bir elektronun manyetik kuantum sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi baş kuantum sayımız üç ise öncelikle açısal kuantum sayımızı da yazarsak L değerlerimiz ne olabilir? L değerimiz sıfırdan başlar. Sıfırdan n eksi bire kadar değerler alır. O zaman sıfır alıyor. Bir de şuraya üç yazarsak üçten bir çıktı iki. O zaman ikiye kadar değerler alabilir. sıfır olabilir, bir olabilir, iki olabilir. Evet, manyetik kuantum sayısı dediğimiz M L'de nedir? Eksi L ile artı L, bunlar da dahil olmak üzere arasındaki tam sayı değerlerini alır. O zaman burası sıfır ise M L değerimiz sıfır olabilir. Burası bir ise M L değerimiz eksi bir olabilir, sıfır olabilir, artı bir olabilir. M L değerimiz burada L değerimiz iki ise eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki değerlerini alabilir arkadaşlar. O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? Bakın eksi üç diye bir değer yok M L'de. Onun dışında eksi iki, eksi bir, sıfır ve artı iki. Zaten sadece şuraya bile baksak e, nedir? Eksi ikiden artı ikiye kadar değerler alıyor. Bunları alabilir ama A şıkkı olmaz arkadaşlar. Eksi üç yoktur. on ikinci sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıdaki orbitallerden hangisinin yukarıda kuantum sayıları bulunmamaktadır, bulunmamaktadır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyelim. Şuradaki L değerlerimiz için şunu söyleyebilir miyiz? L değeri sıfır olduğunda S orbitali oluyordu. L değerimiz bir olduğunda P orbitali oluyordu. L değerimiz iki olduğunda D orbitali oluyordu ve L değerimiz üç olduğunda F orbitali oluyordu. Evet, baş kuantum sayımız dört, L değerimiz üç. O zaman burası dört F'dir. L'leri şuradan artık yazabilirsiniz arkadaşlar. Onu belirtelim. Baş kuantum sayımız baştaki iki, L değerimiz bir olduğuna göre P. iki P. üçe iki, o zaman burası üç ve iki olduğunda D orbitali de üçte dörde bir. O zaman burası da dört P oldu. O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? Bakın iki P var. üç D var. dört P var. dört F var ama dört D yok. Bunun değerleri nasıl olurdu? Baş kuantum sayısı dört ve L değeri de iki olurdu. Çünkü D orbitalinin L değeri iki. Yani cevap D şıkkıdır arkadaşlar.
on üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki iki L artı bir değeri için yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci yargımızda diyor ki her bir alt kabukta bulunan orbital sayısını verir demiş. Bu ifademiz doğru. Bakın L değerimiz sıfır olursa iki L artı biri bir de yerine yazarsak şurası sıfır, iki çarpı sıfırdan sıfır artı birden burası bir çıkar. Evet, L değeri sıfır yani S orbitali ve altında bir tane orbitalimiz var. Şimdi L değerimiz bir olursa bu orbitalimiz P orbitalidir. iki çarpı bir, evet L'yi yerine yazdık artı birden iki kere bir iki, bir de buradan üç. Evet, P'nin altında üç tane orbitalimiz var. Mesela e, L eşittir iki olursa bu D orbitalidir. Yerine yazarsak iki çarpı iki artı bir. iki kere iki dört. Bir de buradan beş. Evet, D'nin altında beş tane orbitalimiz oluyor. F için de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. İkinci yargımızda diyor ki D orbitalleri için beş değer alır. Evet, D orbitalleri için gördüğünüz gibi burada beş tane, yani şurası beş oldu. beş tane orbitalimiz var. Bu da doğrudur. Bu değer arttıkça aynı kabukta bulunan orbitalin enerjisi artar demiş. Bakın mesela şurası S, P, D yazdık. Mesela burası üç S olsun, burası üç P olsun, burası da üç D olsun. Yani aynı kabukta değil, baş kuantum sayıları aynı. Şimdi orbital enerjisini biliyorsunuz ki N artı L değerine göre buluyoruz. Baş kuantum sayıları aynı olduğu için o zaman bu değer arttıkça demek ki L değerimiz artıyor. Çünkü L değerine bağlıdır. O zaman L değeri arttıkça orbitalin enerjisi de artacaktır. Çünkü orbitalin enerjisi, tekrar söylüyorum, N artı L değerine bağlıdır. Baş kuantum sayıları aynı. L'si büyük olanın enerjisi de büyüktür. Üçüncü ifademiz de doğrudur. Bu durumda cevap E şıkkı, yani hepsidir.
Testimiz burada bitmiştir arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyoruz.